Evet değerli izleyenler, Turuncu Sokak'ta programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz yangın söndürme çalışmalarını yeterli buluyor musunuz?
Yeterli değil ama herkese yardımcı olmak lazım. Ben mesela Gürcistanlıyım. Gürcistan yardımcı olduğu için ben gurur duyuyorum. Herkesi aynı şekilde yardımcı olmaları lazım. Çünkü Tayyip Erdoğan da herkese yardımcı oluyor. O da onlar da yardımcı olmak lazım. O son gün sondurmak lazım. Çünkü yazık, yazık oradaki olan insanlara, oradaki olan hayvanlara.
Hayır, bulmuyorum. Nedeni şu ki şu anda Azerbaycan'dan, yani Türkmen kardeşlerimizden aldığımız destek sadece yeterli kalmıyor. Yangını daha hızlı söndürebiliriz. Bunu da nasıl yapabiliriz? Çoğu iş adamlarımızın ve milletvekillerimizin uçakları da yangına müdahale edebilirler bu şekilde. Çünkü bu şekilde olursa yangınımız daha iyi ve daha hızlı çabuk söneceğinden de eminim buna.
Peki Türkiye'nin uluslararası desteğe ihtiyacı var mı sizce?
Yok. Çünkü biz en başta devletimizi kurarken kimseden destek almadık. Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur hiçbir zaman.
Burası meşhur Setbaşı. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben ismim Burhan, soy ismim Zorlu. 25 senedir bu işi yapıyorum. Döner ustasıyım. Dönerin her çeşidini takarım, soslarım, açarım. Her türlüsünü yaparım.
Peki şu anda günümüzde çıkan yangınlardan haberiniz vardır. Yangın söndürme çalışmalarını yeterli buluyor musunuz?
Devletimiz elinden geleni yapıyor yine. Allah'a şükür. Ama bu yakanları aslında ben hiç doğru bulmuyorum. Yakanlar bizim Türk milletinden olamaz. Yabancı milletlerdendir bunlar. Sonradan gelen milletlerdendir. %90 diyorum ben. Çünkü daha önceden bu kadar büyük yangın çıkmıyordu bizim Türkiye'de. Ama bunları yapanlar yabancıların ta kendileridir. Allah bunları en kısa zamanda cezasını verir. Ben buna inanıyorum ama inşallah bundan sonra böyle yangınlar görmeyiz. Bir an önce devletimiz bu milletleri yerlerine gönderir ve Türkiye'mizde rahat bir nefes alır. Rahat bir insanlar artık rahata kavuşur. Bu Suriyeliler, Azerbaycanlılar gelince bütün bu Türkiye'nin huzuru kaçtı kardeşim. Her şey bol, iş bol, huzur yok millette. Niye? Çünkü bunlar geldiler bizim dinimizi dahi alaya alıyorlar. Görüyorum ben. Yani
Ama şöyle Azerbaycanlar bizim kardeşimizdir. Şu anda da yardım ediyorlar.
kardeşlik ayrı. Kardeşlik ayrı. Biz kardeşlik ayrı. Yani biz de onlara yardım ettik zamanında. Devamlı da ettik. Suriye Savaşı'nda da ettik. Ama bunlar iyilikten anlayan bir insan değil. Çıkmış artık. İsraillere kızlarını vermişler. Onlarla dünür olmuşlar. Böyle bir milleti biz geldik Türkiye'ye soktuk. Yani ben buna karşıyım. Tamam, devletimiz iyilik yapmak istiyor ama bunlar iyilik yapacak insan değil yani.
İsraillerle akraba oldular ya. Dinimizi unuttular bunlar. Suriye'ye Cenab-ı Allah savaşı bundan gösterdi. Öyle değil mi? Yani o yüzden Allah sonumuzu hayretsin.
Hayır efendim, bulmuyorum. Bazı beyefendilerin lüks uçaklarla gezmesi, bir tane değil 10-15 tane uçakla, özel uçakla tahsil edilmesi. Onun bir uçağı 10 tane böyle söndürme uçağı alıyor, biliyor musunuz? Bilginiz var mı bu konuda? Evet, maalesef öyle. Bir uçak, bir tane uçağı en az 10 tane yangın söndürme uçağı alıyor. Yani o yangın söndürme uçaklarının şeyi, teferruatını, detayını biliyoruz. Benim de var, uğraştırmadan benim şeyim var. Ne oldu efendim? Ya, yanıyoruz. Tabii ki yanıyoruz. Yüreğimiz yanıyor ya. Ne demek? Yanıyoruz da ne demek? Değil mi? Onun için valla ben hiç yeterli bulmuyorum. Uçağın birisi satılsa en az 8-10 tane normal yangın söndürme uçağı alınır. Yani insanlar da aptal değil. Görüyorlar her şeyi, bazı şeyleri görüyorlar. Görüyorlar. PKK yapıyor. Ya, tabii ki PKK yapmıştır. Yani buna illa PKK yapmadı diye bir şey yok. Yani hedefi olabilir, olmayabilir. Kesin de bir şey demeyeyim ama nedir? Önlemini alacaksın sen. Şu anda kaç tane yangın söndürme uçağı var? Toplasan 18 tane. Ankara'da Türk Hava Kurumu'nun uçakları, motorları arıza diye yapmıyor. Niye? Onartırsana. Daha ucuza mal ediyorsun. Daha ucuza mal ediyorsun yani. Onar kardeşim. Dışa bağımlı, herhangi bir ülkeye bağımlı olma. Bazı yandaşlar köşeye dönsün. Olmaz böyle bir şey. Yazık yani. Bak içimiz yanıyor. Kaç gündür muma, ha, belki de ileride rant için o taraflar biliyorsun orman yandığı zaman bazı yandaşlara rant olarak dönüyor.
Vallahi yeterli değil. Daha fazla olması lazım ama görüyorsunuz uçaklarımız yok, bilmem hangarlarda çıkmıyor. Dışarıdan arıyoruz. Yazık oldu. Bütün hayvanlar gitti, her şey gitti. İnsanların ne arısı kaldı, ne hayvanı kaldı, hepsi gitti. İçimiz yanıyor da yapacak bir şeyimiz yok. Yapamıyoruz, elimizden bir şey gelmiyor.
Şu şekilde yeterli bulduğumu düşünüyorum. STK'lar üzerinde gayet bir yeterli var. Antalya'da, Alanya'da okuyan bir öğrenci olarak Alanya Ülkü Ocakları başta olmak üzere Manavgat, Serik, Side, Belek, Gazipaşa 170 kilometrelik bir hat üzerinde yurt dışı menşeli insanların sabotaj iddiası değil, bu bir sabotajdır. Sadece o bölge için konuşuyorum. Toros Dağları'nda bizim insanımızı, hayvanımızı, canımızı yakıyorlar. Buna karşı gelenleri gerek bireysel oranın insanı, gerekse devlet kolluk kuvvetlerini Bir şekilde bu yoldan döndürmeye çalışıyorlar. Eylemler hızla devam ediyor. Bir yeri söndürürken bir yerimiz yanıyor. Buna müdahale olurken de kafamıza dikişler atılıyor. Hiçbir önemi yok bizim için. Bu memleketin bütün toprakları, misak-ı milli sınırlarının hepsi Metehan'dan bugüne kadar kurulmuş Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her bir ferdi, gerek polis teşkilatı, devletin her birimiyle ve halkıyla bütünleşerek bunların hepsinin önüne geçecek, umutsuzluğa kapılacak bir durum yok. Mağdur bir vatandaş olarak orada mühendis fakültesi öğrencisiydim. Alanya'nın yerel birimleriyle, oranın başta Adem Murat Yücel Beyefendi olmak üzere muhteşem bir insanüstü çalışma var. Ama argoda geçen şurada söyleyemeyeceğim kapı içeriden kilit tutmuyor. Tutmamasının belli başlı sebepleri vardır. Konunun dışına çıkıp bizim büyüklerimizin yaptığı gibi, şurada oturanların yaptığı gibi siyasi kısır çatışmalar arasında kaybolup işin aslını görmekten uzak kalacak kadar milli benlik ve şuurdan yoksun insanlara yanan ormanın, yanan insanın, yanan canlının, evi terk eden insanların kim olduğunu, kimden olduğunun bir önemi olmadığını anlatmak biraz abesle iştigaldir. Sözlerimi şu şekilde bitirmek isterim ki, şurada görmüş olduğunuz üzere Mareşal Kumandan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın dediği gibi hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır felsefesiyle ülkenin yurttaşı olarak, bir vatandaşı olarak ve orada 6 yıl geçiren ve bütün güzelliklerine şahit olan birisi olarak döndüğümde oralara, bizi bu hallere getirenlere demek istediğim şey şu. Emniyetin içinde dahi bizi tehdit edip ölümlerle, öldürmeye de teşebbüs edenlere, ormanlarımızı yakanlara, yayınlanır mı yayınlanmaz mı bilmiyorum ne demek, Bursa'nın kalbindeyiz, siz geldiniz, spontan olarak geliştim. Sözlerimi de dikkatli seçmek istiyorum ama Bursa'nın kalbinden belirtmek isterim ki çok ufak bir şekilde göstereyim. Döndüğümüz zaman gerek ormanın, gerek canlının, gerek insanın, her kuşun, böceğin intikamını devlet eliyle tabii ki alınacaktır. Ama 57. alay gerçeğini de kimse unutmasın. Teşekkür ederim.